Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Dinler Tarihi dersi 4. ünite konumuz. Ünite başlığımız Hint, Çin ve İran dinleri. Daha önce Hint dinleri hakkında derslerimizi yapmıştık. Tekrar bir isimlerini zikredecek olursak Hinduizm, Budizm ve Sihizm dinlerini yakından incelemiştik. Bugünkü dersimizde Çin dinlerini ele alacağız. Öncelikle Çin hakkında biraz bilgi sahibi olarak konuya başlamak istiyorum. Çin yaklaşık 1.3 milyar nüfusa ve 56 etnik gruba ev sahipliği yapan dünyanın en kalabalık ülkesidir. Günümüzde Çin'in resmi bir dini yoktur. Çin'de yasal ve yaygın olarak kabul edilen 5 tane din vardır. Devlet tarafından kabul edilen Budizm, Taoizm, İslam, Katoliklik ve Protestanlık bunlardır. Bunlar içerisinde Taoizm sadece Çin topraklarında ortaya çıkmış ve Çinlilere özgü bir dindir, etnik kökenli bir dindir. Peki burada Konfüçyanizmin ismini zikretmedik çünkü devlet Konfüçyanizmi resmi bir din olarak kabul etmiyor. Ancak halk yasal dinlerden biri olarak kabul ediyor. Tıpkı Çin'de çok fazla taraftarı olan Taoizm ve Budizmle birlikte Çin'in üç büyük dini olarak kabul ediyor Konfüçyanizm'de Çin halkı. Evet, yine Çin'deki inanışların nüfus dağılımına baktığımız zaman günümüzde Çin nüfusunun yarısından fazlası, yani %52'si kendisini herhangi bir dine ait görmüyor. Halkın şöyle bir anlayışı var. Kişi belli bir dine mensup olmak zorunda değil. İsterse birden fazla dinden istifade edebilir. Daha çok dinden ziyade mezhep anlayışı mevcut. Ülkede Konfüçyüs ve Taoist inanca mensup olanlar %22'lik kısmı oluşturuyor. Yine Budistler %18'lik kısmı oluşturuyor. Hristiyanlar ise %5'lik kısmı ve Müslümanlar %2'lik ikilik kısmı oluşturuyor ki bu oldukça yüksek bir rakam. 24 milyon Müslüman Çin'de yaşıyor. Hazır Müslümanlara konu gelmişken İslamiyet'in Çin'de nasıl yayıldığı hususunda da kısaca bilgi vermek istiyorum. Çin'e miladi 7. yüzyılda İslamiyet girmeye başlamıştır. Müslümanların Çinlilerle ilk diplomatik temasları Hazreti Osman döneminde olmuştur. Şu anda da ülkede Uygur, Tatar, Kırgız, Kazak, Tacik, Özbek gibi etnik gruplar Müslümandır.
Evet, şimdi Çin dinlerinden bugün Konfüçyanizm ve Taoizm hakkında bilgi sahibi olacağız. İlk önce Konfüçyanizm ile başlıyoruz. Konfüçyanizm dininin kimlik kartına baktığımız zaman M.Ö. 6. yüzyılda ortaya çıkmış. Temel kutsal kitapları Lon Yu ismini verdikleri Konfüçyüs isimli bilge karakter tarafından oluşturulmuş bir dindir Konfüçyanizm. Yine ahlak temelli bir din anlayışıdır. Yaklaşık 350 milyon kişi Konfüçyanizme inanmaktadır. Köken olarak etnik kökenli, yani Çin'de doğmuş ve gelişmiş bir dindir. Yayıldığı ülkelere baktığımız zaman Kore, Vietnam, Tayland, Tayvan ve Japonya Konfüçyanizmin görüldüğü ülkelerdir. Evet, biraz tarihçesine bakacak olursak önce Konfüçyüs hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Konfüçyüs Çin'in toplumsal sorunlarını yaşadığı bir dönemde doğmuştur. Milattan önce 551-479 yılları arasında yaşadığına inanılıyor. Aslında bir din öncüsü, din büyüğü değildir. Bilge bir karakterdir. O dönemde toplumsal sorunlar çok fazla olduğu için bir takım düşünce okulları belirmiştir, ortaya çıkmıştır ve bu düşünce okullarında kendi fikirlerini halka iletmek isteyen bilge karakterler ortaya çıkmıştır. Bunlardan bir tanesi de Konfüçyüs'tür. Oldukça etrafında öğrenci taraftar yetiştirmiştir. Ancak yaşadığı dönemde çok fazla değeri kıymeti bilinmemiş. Vefatından sonra eserleri kaleme alınmış ve toplumlar tarafından önemsenmiştir. Hatta Konfüçyüs yaşadığı dönemde iç sorunları, iç karışıklıkları ortadan kaldırmak için zaman zaman krallarla görüşüp onları ikna etmeye çalışmıştır. Ancak hiçbir kralı etkileyemediği için tekrar kendi beldesine dönüp öğrenci yetiştirmekle meşgul olmuştur. Konfüçyüs hayatının son 5 yılını meşhur eserlerini kaleme almak için öğrenci yetiştirmekle meşgul olmuştur. Ölümünden sonra öğretileri hızla yayılmıştır. Mezarı bir ziyaret yeri haline gelmiştir. Ama Çin'in tarihine baktığımız zaman Konfüçyüs'ün öğretileri 2500 yıl boyunca Çin'in tarihini ve kültürünü derinden etkilemiştir. Sosyal düzen ve sağlam bir toplum inşası için aslında çalışmıştır. Erdemli bir toplum ortaya çıkarmayı hedeflemiştir. Konfüçyüs'ün temel hedeflerinden bir tanesi böyle.
Evet, yine dinin inanç, ritüel, sembol ve kutsal mekanlarını inceleyecek olursak aslında bu dinde ahlak temelli bir yapı mevcut olduğu için Tanrı, ruh, ölüm, ölüm ötesi gibi metafizik sorularla neredeyse hiç ilgilenmemiştir. Ama temelde bakacak olursak Tanrı düşüncesinde yüce varlık, ahlaki düzenin kaynağı ve tabiatı düzenleyen üstün bir güçten bahsediyor. Yine ahiret inancına baktığımız zaman işte kıyamet ve ahiret gibi hususlardan bahsetmemiş Konfüçyüs. Bu dünyadaki kişinin yaşantısına bağlı olduğunu düşünüyor. Bu dünyada iyi olan öte dünyada da iyi olacaktır diye düşünüyor. Yine kutsal kitaplarına bakacak olursak Lun Yu ismini verdikleri kutsal bir kitabı var. Konfüçyüs yaşarken düşüncelerini tam olarak yazıya geçirmemiştir. O yüzden fikirlerinin değişmeden günümüze gelmesi mümkün olmamıştır. Onun düşünceleri büyük oranda ölümünden sonra öğrencilerinin anlattıklarından yola çıkarak derlenen bir kitapta toplanmıştır. Konfüçyüs'ün savunduğu erdemli toplumun yapısını kurabilmek için 5 temel ilişki ismini verdiği bir ilke vardır arkadaşlar. Burada inceleyecek olursak bu ilkenin 5 ayağında, birinci ayağında idareci tebaa, ikinci ayağında ebeveyn çocuk, üçüncü ayağında koca eş, dördüncü ayağında büyük kardeş küçük kardeş, beşinci ayağında büyük arkadaş ve küçük arkadaş ayağı var. Konfüçyüs'e göre insanlar arasındaki uyumlu bir ilişkiyle yönetilen sağlıklı ve ideal bir toplum inşa etmek amaç. Bunun gerçekleşmesi için toplum yapısında görülen 5 temel ilişkinin sağlıklı olması gerekiyor. Bu ilişkide karşılıklılık önemli bir rol oynar. Büyüklere saygı ve itaat, küçüklere hoşgörü ve merhamet gerekli. Evet, yine diğer ritüellerden bahsedecek olursak, diğer inanç sembollerden bahsedecek olursak, Junzi ismi verdiği beyefendi anlamına gelen bir terim karşımıza çıkıyor. Kendin için istemediğin bir şeyi başkalarına yapma ismini verdiği altın bir kural benimsemiş. Bu erdemli bir karakter, yani üstün insan ismini verdiği karakter oluşturmak için bunu söylemiştir. Karakter sahibi insanların düzgün bir toplumu oluşturacağını düşünüyor. Bu doğru olan davranışa da Ren ismini vermiştir. İnsanlık erdemi anlamına gelir. Bütün erdemleri kendisinde barındıran kişi mükemmel insandır diyor.
Yine ideal devlet anlayışı var Konfüçyüs'ün. Konfüçyüs için ideal bir devlet ahlaki eğitiminin en üst seviyesine yükselmiş olan ve bilge kral diye isimlendirilen bir hükümdar tarafından yönetilen devlettir. Yani hükümdar ne kadar iyi olursa yönetilen halk da o kadar ahlaklı olur ve o kadar iyi olur diye düşünüyor. Evet. Ritüeller, yani ritüel derken süre gelmiş, sürekli yapılan davranışlar anlamına geliyor. Konfüçyanizm'de ritüellerin çok önemli bir yeri vardır. Bir kişi ritüelleri yerine getirerek erdemli ve üstün bir insan olabilir. Ritüellere baktığımız zaman göğe tazim ve atalara tapınma ile Konfüçyüs adına yılda iki kez düzenlenen törenlerin yerine getirilmesi yeterli. Konfüçyanizm'de ruhban sınıfı dediğimiz rahiplik sınıfı yok. Ayinler yasal dönemlerde devlet memurları tarafından icra edilmiş. Konfüçyüs için ölümünden vefatından sonra inşa edilmiş bir mabet var ve bu mabette adına kurbanlar kesilerek törenler icra ediliyor. Ancak tabi devletin tarih boyunca işte Konfüçyanizmi zaman zaman yasakladığını görüyoruz. Ya zaman zaman izin verdiğini, yasal hale getirdiğini görüyoruz. Şu anda da yasaktır. O yüzden bu mabetlerdeki törenler şu anda yapılmıyor. Sembollere bakacak olursak her dinin kendine ait bir sembolü var. Mesela İslam'ın sembolü hilaldir. Konfüçyanizmin sembolüne baktığımızda ekranda gördüğünüz işaret sembolüdür, simgesidir. Su anlamına gelen bu işaret hayatın kaynağını gösterir. Evet. Kutsal mekanlara bakacak olursak Konfüçyüs Tapınağı Çin'deki ilk tapınak olarak bilinir. Konfüçyüs'ün doğum yeri olan Shandong eyaletinin Qufu kentinde bulunur. İçinde Çin hanedanlarına ait 2100 anıt tablet bulunur. Çin'deki en önemli ve en büyük Konfüçyüs'ün anma yeridir. Bir de mezarlık gözümüze çarpıyor. Konfüçyüs'ün mezarı ise Konfüçyüs ve ailesine ait mezarlıktadır. 2 kilometre kare alana inşa edilen mezarlık içinde 100 binden fazla mezar bulunur. Evet, Konfüçyanizmle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.
Evet, Çin dinleri arasında ikinci sırada gelen Taoizm dinini devam ediyoruz. Evet, kimliğine baktığımız zaman Laozi isimli öncü karakter tarafından ortaya çıkmış bir dindir. Tanrı düşüncesi Tao ismini vermişlerdir tanrılarına. Evet. Kutsal kitapları Tao Te King. Yine nüfusuna baktığımız zaman 20 milyon nüfusa sahiptir Taoizme inananlar. Köken olarak etnik kökenli bir dindir. Çin'de ortaya çıkmıştır. Yayıldığı ülkelere bakacak olursak Çin, Tayvan, Hong Kong, Kore, Japonya ve Vietnam'da yayılmıştır. Taoizm Çin'in milli ve yerel dinlerinden birisidir. Kurucusu Laozi ihtiyar bilgin anlamına gelir. Hayatı hakkında çok önceki dönemde yaşadığı için çok az şey bilinmektedir. Onun Konfüçyüs'ten yaklaşık 50 yıl önce doğduğu söylenmektedir. Yine hanedanlıklar döneminde bir din haline gelmiştir. Budizm'den bazı etkilerin de yine Taoizm'e etki ettiğini görüyoruz. Taoizm de yine tarih boyunca bazı dönemlerde devlet tarafından yasaklanmış, bazı dönemlerde de yasal hale getirilmiş dinlerden bir tanesidir. Yine burada söyleyeceğimiz önemli hususlardan bir tanesi ise Budizm'den meditasyon ve rahiplik teşkilatı gibi birçok şeyin Budizm'den esinlenerek dine yerleştirilmiştir. Laozi yani Taoizmin kutsalı kabul edilen kişi Tao yani Tanrı fikrini tabiatla ilişkilendirir. Tabiatın yolunu izlemek hem kozmik düzeni sağlar hem de manevi gelişime, başarılı ve uzun bir yaşama yol açar diyor. Tanrı fikrinde baktığımız zaman evet, Taoizm'de Tanrı fikrine baktığımız zaman çok tanrılı bir dindir. Tao yaratıcı prensiptir ama yaratıcı değildir. Yol anlamına gelir. Evrende her şeyin değişmez kaynağıdır. Bilinmez ve isimsizdir. O yüzden ona Tao ismini vermişlerdir. Yine ahiret inancına baktığımız zaman bu dünyadan kurtulmak veya karma tenasuh gibi bir düşünce yoktur. Dünya gerçektir ve hakiki mutluluğun kaynağıdır diyor Laozi. Evet, kutsal kitaplarına bakacak olursak Tao Te King ismini verdikleri Tao yol, Te erdem, King de kitap anlamına gelen bir kutsal kitapları mevcuttur.
Evet. Yine Yin Yang ismini verdikleri bir sembolleri vardır. İki zıt ilkeyi temsil eder. Buna Taoizm'de görecelik ilkesi de denilir. Buna göre iyi, kötü, doğru, yanlış, güzel, çirkin, karanlık, aydınlık gibi birbirine zıt görünen şeyler gerçekte birbirinin tamamlayıcısıdır Taoizm'de. Evet. Evet, kutsal kitapları hakkında da bizzat Laozi tarafından yazıldığına inanılan Tao Te Ching'tir demiştik. Evet, temel ahlaki ilkelerine bakacak olursak yine üç ilkeden bahsetmiş. Taoizm'de yine Konfüçyanizm'e benzeyen bir husus ön plana çıkıyor. Ahlak temelli bir din anlayışıdır. Kişinin ahlak ve zühde dayalı bir hayatı olması gerektiğini düşünüyor. Bunun için de basit bir hayat, tevazu ile yaşanmış, kibirden uzak, mütevazi bir karakter oluşsun diyor. Yine insanlara karşı merhametli olmayı ön plana almış. Evet. Evet, yine Wu Wei yani eylemsizlik prensibi ismini verdikleri bir ritüelleri var. Mutluluğun kaynağı tabiatta eylemsizlik ve mevcutla yetinip olana razı olmaktır. Yani hırslılık, açgözlülük ve bencillik yapılmaması gerektiğini, hayatı doğal akışıyla yaşanması gerektiğini söylüyor. Evet. Ritüellere bakacak olursak yine Budizm'den esinlendikleri yoga ve meditasyon gibi ritüelleri vardır. Taoizmin temel amacı gerçek mutluluğa ulaşmak ve bu dünyadaki ölümsüzlüğü elde etmektir. Milattan önce 2. yüzyıldan itibaren Budizmin etkisiyle rahiplik teşkilatı etkilerini göstermiş ve manastırlar inşa edilmiştir. Ve ritüeller rahipler aracılığıyla yerine getirilmeye başlanmıştır. Yine sembollerine bakacak olursak bu Yin Yang ismini verdikleri siyah beyaz yuvarlak top gibi olan sembol önemli bir sembol. İyi kötü, işte doğru yanlış güzel çirkini ifade ediyor. Çok fazla bizde de kullanılıyor. Dinlerde semboller, şekiller önemli. O yüzden bizim de dikkat etmemiz gereken sembollerden bir tanesi. Yine su sembolü önemli. Tao'ya su yolu diyenler de vardır. Su asla yukarı doğru tırmanmaz. Aşağı doğru akışını mütevazi bir şekilde olduğuna dair betimleme yapmışlar ve su her zaman temizleyicidir. Her türlü kötülüğü temizler diye bir düşünceleri bulunuyor.
Kutsal mekanlara bakacak olursak Taoizm'de kutsal kabul edilen 5 tane dağ vardır. İçlerinde en kutsalı Taishan Dağı'dır. Bu dağların ölümsüzlüğün mekanı olduğuna ve ölümsüzlerin burada yaşadığına inanılır. Eskiden beri Taoistler için önemli ziyaret ve sığınak olan bu dağların zirvesinde tapınaklar inşa edilmiştir. Evet. Çin dinlerini bitirdik arkadaşlar. Şimdiki konumuz İran dinleri. İran dinlerinde de Mecusilik hakkında bilgi sahibi olacağız. Evet, yine kimlik kartına baktığımız zaman milattan önce 6. veya 10. yüzyılda ortaya çıktığı söyleniyor. Tanrı düşüncesine baktığımız zaman çift tanrılı yani dualist düşüncesi hakim. Burada Zerdüşt ismini verdiği öncü isim ön plana çıkıyor. Yine inanç esasları burada önemli. Ahura Mazda, Ehrimen, Ataş, Vahram, Ateşkede, Saoşyan, Cinvat Köprüsü gibi bir takım inanç esasları mevcut. Yine nüfusuna baktığımız zaman 125 bin, 150 bin gibi bir nüfusa sahip. Köken olarak yine etnik kökenli İran'da ortaya çıkmış bir din, ancak daha sonra yayılma göstermiş Hindistan, Afganistan, Amerika, Kanada, Azerbaycan'da da Mecusiler var. Evet, temel bilgi verecek olursak İran'da ortaya çıkmış bir dindir dedik. Yani arka planında aslında Hint Avrupalı göçmenler olan Aryanlar milattan önce 1700'lerden itibaren Orta Asya'ya doğru geç ediyorlar ve İran'a gelip burada İran'daki Perslilerle sentezleyip, dinlerini sentezleyip yeni bir din ortaya çıkarıyorlar diyebiliriz. Evet. Mecusilik milattan sonra 272'de İran'da resmi din olarak ilan edilmiştir. Yine Müslümanların İran'ı fethetmesiyle çok sayıda Mecusi İslamiyet'i tercih etmiştir. Evet, Mecusilikte Tanrı inancına baktığımız zaman Mecusiliğin kurucusu Zerdüşt, Tanrı'yı Ahura Mazda olarak tanımlayıp onun en yüce, her şeye gücü yeten şeklinde ifade etmiştir. Böylece Zerdüşt'ün tek Tanrı inancı dile getirdiği ortaya çıkıyor. Yalnız daha sonra onun ölümünden sonra Mecusilik dini dualist yani iki tanrılı anlayış ortaya çıkıyor. İslamiyet'in doğduğu dönemde Mecusilik başta İran olmak üzere Arap Yarımadası'nın değişik bölgelerinde vardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminden itibaren İran'ın fethedilmesi sonucunda Mecusilerin önemli bir kısmı Müslüman olmuştur.
Sasaniler döneminden sonra da işte dualist tanrı, yani ikili tanrı anlayışı iyice yerleşmeye başlamıştır. Onlara göre böylece bir tarafta iyilik tanrısı Ahura Mazda, Hürmüz ismini verdikleri tanrı, diğer tarafta da kötülük tanrısı Angra Mainyu ismini verdikleri tanrı anlayışları mevcuttur. İnanışlarına baktığımız zaman Saoşyant ismini verdikleri bir inanışları var. Bu da bir nevi bir kurtarıcı bekleyişi, Mesih anlayışı. Bu da Hristiyanlık ve Yahudilikten esinlenilmiş bir anlayıştır. Kutsal kitaplarına baktığımız zaman kitaplarının ismini Avesta denilmektedir. Avesta'nın içerisinde Zerdüşt'e ait olduğu düşünülen bölüme Gathalar ismi verilmektedir. Ama daha sonra Sasaniler döneminde din adamları tarafından Avesta'ya yorum yapılarak yazılan kısımlara da Zend Avesta denmiştir. Ölüm ve ölüm sonrası inanışlarına baktığımız zaman bir kişi öldüğünde onun cesedi mutlak anlamda kirli sayılır. Bu yüzden cesedin hava, su, ateş ve toprağı kirletmemesi için ölü yakılmaz, gömülmez, suya da atılmaz. Bunun yerine yerleşim yerinden oldukça uzakta bulunan yüksek bir tepede inşa edilmiş olan ve Dahme ismini verdikleri sessizlik kulesi anlamına gelen yere konur. Cesetler burada akbaba ve benzeri işte yırtıcı hayvanlar tarafından parçalanarak ve yenilerek yok edilir. Kalan kemikler ise burada bulunan yere konulur. Ölüm sonrası ile ilgili düşüncelerine baktığımız zaman ise kişinin ruhu ilahi aleme doğru yükselir. Burada sorguya çekilir. Dünyadayken yaptığı amelleri bir terazide tartılır. Şayet iyilikleri ağır basarsa köprüden geçemeyip cehenneme düşeceğine inanılır. Yani burada da Müslümanlıktan esinlenildiği düşünülüyor. Yine dini inanışlarına baktığımız zaman ateşe tapınmaları gibi bir husus var. Ateş Mecusilikte en merkezi inançlardan birisidir. Mecusilikte ateş Ahura Mazda'nın sembolü olarak görülür. Ve kişi Ahura Mazda'ya yakarır ve ondan yardım diler. Bundan dolayı mabetlerine de Ateşkede ismini vermişlerdir. Evet. Ateşin olmadığı yerde de güneşe dönerek ritüellerini gerçekleştirebilirler.
Evet, yine Mecusilikte kutsal ateşe küfretmek, tükürmek ve söndürmek en büyük günahlardandır. Bu nedenle rahipler kutsal ateşin etrafında ritüelleri yerine getirirken ağızlarını peçeyle kapatırlar. Böylece kutsal kitaptan pasajlar veya ilahiler okunurken ağızlarından çıkacak olan tükürükler kutsal ateşe gitmesi engel olunur. Yine Mecusilikteki günlük ritüellere baktığımız zaman günde 5 vakit ayin yaparlar. Bunlar işte güneşin doğarken, tepedeyken, öğleden sonra gibi zamanları vardır. Bunlar ateşin olduğu yerde ateşe, ateşin olmadığı yerde ise güneşe dönülerek yapılır. Yine ayinlerde bellerine bir kuşak takarlar. Ergenlik yaşı kabul edilen 15 yaşına gelen herkes bu kuşağı takar. Evet, bayramlara bakacak olursak 7 büyük bayramları vardır Mecusilerin. Ama bizim de bildiğimiz, gözümüze çarpan en önemli bayramları Nevruz adını verdikleri bayramdır. 21 Mart'ta tabiatın dirilmesi anısına kutlanır ve bu yeni yılın başlangıcı olarak kabul edilir. Yine rahiplik teşkilatı günümüz Mecusiliğinde kabul edilir. 3 temel rahip sınıfı bulunur. Bunlar en üst rahip sınıfından başlayarak kademelere bölünmüştür. Evet, sembollere bakacak olursak Faravahar 3 katlı olması, kanatları 3 katlı olan bir kuşu temsil eden bir tanrı anlayışıdır. İyi düşünce, iyi söz ve iyi ameli temsil eder. Vücudun altında bulunan 3 katman tüy ise kötü düşünce, kötü söz ve kötü ameli temsil eder. Evet, kutsal mekanlara bakacak olursak günümüzdeki İran Mecusi geleneğinin kadim izlerinin bulunduğu yerdir. Bunun yanı sıra Hindistan'a göç etmiş ve Parsi denilen Mecusiler de vardır. Zira Hindistan önemli sayıda Mecusi'ye ev sahipliği yapmaktadır. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Slaytın tamamına ulaşmak isterseniz EBA'dan slaytın tamamına ulaşabilirsiniz. Hayırlı günler.